Arkadaşlar nasıl tutayım ben?
İki günden beri ilimizde devam eden aşırı yağışlar nedeniyle bazı yerlerde heyelanlar, ufak çaplı heyelanlar meydana geldi. Ancak sizlerin de gördüğünüz gibi burada yaklaşık beş altı evi etkileyen bir heyelan e, meydana geldi. Büyük çaplı bir heyelan e, oluştu. Burada tüm teknik arkadaşlarımızla olayı e, tespit ediyoruz. Evlerle ilgili e, nakilleri e, gerekiyorsa ona arkadaşlarımızla birlikte karar vereceğiz. E, şu anda büyük çaplı bir heyelan olduğunu hep birlikte görmekteyiz.
Tamam. Başkanım bir fotoğraf atacağız sizden.
Bu araya bak, yani silecek.
Ben arkadaşlar tamam mı? Haberi.
Ben çarşıdaydım. Benim eşim aradı. Dedi böyle böyle dedi. Çabuk gel dedi. Dedim hayırlı ne oldu dedim. Dedi ki ev gidiyor dedi. Burası çöküyor dedi. Ağaçları dedi kestin mi dedi teyze dedi. O da dedi yok dedi, ne kesmesi dedi. Bir dedi bakayım dedi. Aydınlık oldu tabii ki. O esnada pencereyi açtı benim eşim. Dedi böyle böyle dedi. Allah Allah çabuk kaçın diye hepsini çocuk, çoluk çocuğu çıkardı işte öyle.
Daha önce de duyduğumuza göre, arsa sahiplerinden aldığımıza göre ufak tefek çatlaklar vardı burada daha önceki senelerde. Fakat birkaç gündür sürekli olan devamlı yağışlardan dolayı tamamen belli bir kesim çöktü aşağıya doğru. Şu anda şükrediyoruz ki can kaybı yok inşallah. Fakat buradaki pozisyona göre sanki de, gene devam edecek gibi bir pozisyon var. Vallahi burada üç dört tane ev var. Onların yukarısında da evler var. Sanki yani gene çatlaklar var. Belli şeyde devam edecek gibi görünüyor. Ama illaki evler gerekli tedbirlerle boşaltılacaktır. Devletimiz de gerekli yardımı inşallah yapacaktır. Allah beterinden saklasın diyoruz böyle bir şey.
E ne anlatayım oğul, korktuk, çıktık akşam evden çıktık, korkuyor.
Ses mi duydunuz?
Ses duyuldu. Gürültüyle çıktık, evden çıktık.
Hasan, AFAD.
E, evde biz ailece hep beraber oturuyorduk çocuklarla falan. E, sonra e, ablamın oğlu geldi.
Evet.
E, Beraber oturuyorduk işte, sonra da dedi ki ağaçlar dedi, bir aydınlık var dedi teyze dedi. E, ben de dedim ki ne olabilir? Hep beraber işte baktık. Ağaçlar falan yok. Sonra ışık tuttuk. Ev, e, yerler çökmüş. E, kendimizi zor dışarı attık işte. Biz yani bizi de alsa gitse hiçbir şeyden haberimiz olmayacaktı. Hiçbir şey anlamadık zaten. Ne diyeyim yani.